Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3 Ekim 2024 Perşembe, haftanın bir önceki iş gününün sonuna geldik. Önemli gelişmeler var. Bunları inceleyeceğiz. Enflasyon verisi açıklandı. Borsada 9000 seviyesinin de kritik eşiğin altına geldi. Altında, gümüşte neler oluyor, neler bitiyor onlara bakacağız. Darphane altın sertifikası ile ilgili dün acil uyarılarımız vardı. Bugün orada o tarafta o uyarılarımız yönünde gelişmeler oldu. Bunları inceleyeceğiz. Bitcoin tarafında da düşüş sürüyor. Hem jeopolitik risklerin fiyatlandığı bir ortam var, hem de Fed'in faiz indirimi beklentisini Kasım ayında 50 baz puandan 25 baz puana indirmesi, gelen verilerin de bunun desteklemesiyle birlikte piyasalarda bir türbülans yaşanıyor. Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncesinde kanalıma destek vermek adına lütfen beğenilerinizi ve küçük de olsa yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Ve aynı zamanda videolarımı izleyen arkadaşlarımın da tamamen ücretsiz olan abonelik butonuna basarak abone olarak incelemelerini ayrıca rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz nereden başlayalım? Bugün enflasyon verileri açıklandı. Beklentilerin üzerinde bir enflasyon verisi vardı. Aylık bazda %2.2 bekleniyordu. Genel beklenti bu yöndeydi. 2.97 geldi. Yıllık bazda da %49.38'e düştü. Tabii bunda baz etkisi söz konusu. Yoksa aylık bazda bu yükseliş bir miktar sıkıntı yaratacaktır. Dünya piyasalarındaki bankalar ve sermaye kuruluşlarının da beklentileriyle ilgili az sonra bahsedeceğim. Onlar da bu yıl faiz indirim beklentilerini ötelediler. Biliyorsunuz TÜİK enflasyonu 3.90 gelmişti. Yıllıkta da 59.18'di. ENAG zaten çok daha yüksek geldi. Aylıkta 5.34, yıllıkta da 88.63 olarak oluştuğunu söyledi enflasyonun. Şimdi bunlar tabii ki bu veriler ışığında Kasım'da beklenen faiz indirimini ağırlıklı olarak piyasada, işte yabancı kuruluşlarda olsun, yabancı bankalarda olsun, hatta İş Bankası Genel Müdürü de bunu dillendirmişti geçtiğimiz günlerde, faiz indirimleri için Kasım ayını işaret ediyorlardı. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan farklı konuştu biraz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu toplantısında şöyle dedi. Gözettikleri iki konu aylık enflasyonun ana eğiliminin belirgin ve kalıcı bir düşüş göstermesi ve enflasyon beklentilerinin öngörülen tahmin aralığına yakınsaması olduğunu söyledi. Bunlar olmazsa olmazları olduğunu söyledi. Her iki kriterde de alınacak bir mesafe olduğunu değerlendiriyoruz dedi. Bu nedenle para politikasında sıkılığı korumaya devam Edeceğiz dedi. Yani bu konuşmadan sonra beklentiler Kasım ayında bir miktar azaldı. Faiz indirimi beklentileri. Borsada değineceğim. Borsadaki düşüşlerin biraz daha ivmelenmesinin nedeni de bir ölçüde buydu arkadaşlar. Şimdi yabancı bankalardan da sırasıyla bu gelen Eylül ayı enflasyon rakamlarından sonra faiz indirim beklentilerinin ötelendiğini görüyoruz. JP Morgan daha önce ilk indirim Kasım'da olabilir dillendiriyordu. Fakat bu beklentisini Ocak ayına çekti. Yani bu özellikle enflasyonun bu ay yüksek gelmesi gördüğünüz gibi yabancı kuruluşların da tahminlerini öteledi. Morgan Stanley de Kasım'da Türkiye'de faiz indirimi ihtimali zayıf görünüyor dedi. Ayrıca yıl sonu enflasyon beklentisini de yukarı yönlü revize etti. Tabii bunlar az önce de söylediğim gibi borsa tarafını etkileyen faktörler. Şimdi enflasyon tarafını bir kenara bırakalım. Her ne kadar Sayın Mehmet Şimşek 2025'in ikinci yarısında tek haneye ulaşacağız dese de hem hane halkının hem de piyasanın beklentisinin bu yönde olmadığını ben düşünüyorum. Ben de böyle düşünmüyorum. 2025 yılında hatta sonunda bile tek haneli rakamlara gelinmesinin eğer ki çok ekstra harcamaları azaltan ücretteki sıkılaşmayı, yani harcamalara yapılacak baskıyla ve bu baskının da ücretlerdeki düşük ücret politikasıyla yapılmadığı takdirde çok da kolay olacağını düşünmüyorum. Onu da belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar altın tarafına gelecek olursak. Ons altın 2647 dolar seviyesinde %0.43 bir düşüş var. Şimdi bunun nedeni ne olabilir arkadaşlar? Bir kere ilk neden yarın biliyorsunuz tarım dışı istihdam verileriyle işsizlik oranları verisi açıklanacak. Bu çok önemli, bir resesyon beklentisini fiyatlandıracak veriler mi gelecek yoksa normal ortaya yumuşak iniş senaryosunu önceliklendiren bir veri mi gelecek? Bu önemli. Onun için yatay seyre bağladı. Savaşı çok fazla fiyatlamıyor ons altın. Eğer ki fiyatlamış olsaydı çok daha yüksek seviyelere gelebilirdi. Bunu ne dolar endeksinde ne 10 yıllıklarda ne de petrolde çok aşırı yükselmelerle görmüyoruz. Kaldı ki İran'ın da vermiş olduğu tepki bundan öncekilerde olduğu gibi çok cılız kaldı. Bu yüzden ons altın fiyatlayacağı kadar fiyatladı. Tabii ki jeopolitik risklerin bu fiyatın içerisinde bir miktar payı var ama öyle çok da yüksek olmadığını düşünüyorum. Hem jeopolitik risklerin aşırı fiyatlanmaması hem faiz indirim beklentisinin Kasım ayında %25 olarak %69.7 oranında fiyatlanması, 50 baz puan indirimden artık piyasalar vazgeçti. Bu da ons altını bir miktar frenledi. Hem yarınki verilerden sonra yükselmeler olabilir ons altın tarafında, hem de olası bir jeopolitik risklerde herhangi beklenmedik bir durum söz konusu olursa o da altının ateşini yukarı yönlü tetikleyebilir. Fakat bir süre böyle yatay seyretmesini ben bekliyorum. Gram altına gelecek olursak, gram altın kapalı çarşıda 3080 TL'nin altına bugün de düşmedi arkadaşlar. 3080 TL'den alıcı buluyordu. Yükseliş beklentisi kapalı çarşıda hala devam ediyor. Bir de aşırı talep gelmesinden dolayı gram altında da bir bulunamamazlık durumu dillendiriliyor bu ara. Bu yüzden de fiyatlarda bir tık yukarı gitme olabiliyor. %0.22 bir düşüş görüyoruz. Yatay negatif bir seyir var. Dediğim gibi bekle gör var. İşte yarınki verilerle yön biraz daha belirleyici olacak. Yarın 15.30'da bu veriler. Kapalı çarşıdaki fiyatları da söyledik. 3080 TL. Fakat en önemlisi dün uyarısını yapmış olduğum darphane altın sertifikası vardı. Dün 3270 TL idi. Bugün %1.62 bir düşüş var. Daha henüz borsa kapanmadı. Kapanışa kadar bir miktar düşebilir, yükselebilir. Ama bu düşüşler, borsaya geçişler başladığında borsa yatırımcısı darphane altın sertifikasından çıkıp borsadaki diğer hisse senetlerine girmeye başladığında bu düşüşlerin daha da ivmelendiğini görebiliriz. Bu açıdan dikkat etmekte fayda var. Şu an için ben alım olarak tavsiye etmiyorum. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz bilirsiniz. Şu an için buralar riskli seviyeler olarak görüyorum. Dolar TL'de rezervlerdeki artış sürüyor. Bu rezervlerdeki artışın sürmesinin nedeni tabii ki bu sıcak paranın, carry trade ile gelen paranın oldukça fazla olması. Bugün gelen enflasyon verileriyle yabancı kuruluşların da faiz indirimlerini ötelemesi, faizlerin hep yüksek kalacağı beklentisi, dolar TL kurunun da dövizdeki bollaşmayla birlikte daha kolay bu seviyelerin savunulacağının bilinmesiyle birlikte sıcak paraya çok uygun bir ortam yaratılıyor. Bunu da gördüğünüz gibi videomun başında söyledim. Yabancı kuruluşlar bu konuyu dillendiriyorlar. Yüksek faiz, düşük kur, tam yemede yanında yat amiyane bir tabirle yabancının arayıp da bulamadığı bir ortam olarak görünüyor. Asıl sıkıntılı taraf borsa tarafı 8896 puanda şu an için %1.29 bir düşüş var. 9000 seviyesinin üzerinde tutunamadı. Buradan sonrasını böyle sadece altın ve gümüş yatırımı yapan arkadaşlarım için söylemiyorum. Çünkü onlar altından çıkıp borsa tarafına girmeyi önerdiğimi düşünüyorlar. Ben böyle bir şey önermiyorum. Fakat bu seviyeler artık Maliyetlenilebilecek seviyeler, buralardan alınabilecek seviyeler. Biliyorsunuz ben 9800'lük seviyeden bir kademe aldım. 9700 seviyesinden bir kademe aldım. 9300 küsuratları var tabii. Yuvarlayarak söylüyorum rakamları. 9300 seviyesinden dediğim gibi bir kademe aldım ve bütün alışlarımı kapattım. Bundan sonrası için olası bir miktar daha düşüşler olursa belki yine kıymetli metal pozisyonlarımdan bir kısım çıkarak bunu da yarın yapabilirim. Tekrar borsa tarafında güvendiğim hisse senetlerine girebilirim. Çünkü buralar artık oldukça dip seviyeler ve bundan sonraki yükselişlerin çok hızlı olduğunu düşünecek olursanız buradaki karlılığın oldukça fazla olacağını düşünüyorum. Ayrıca da yabancının girebilmesi için faiz ortamları Türkiye'de düştüğü zaman, faizlerde bir indirim başladığı zaman carry trade pozisyonlarını kapatan yabancı için belki de faizler daha düşmeden evvel de böyle olabilir. Yani dolar kurunu yükseltemiyorsanız borsayı düşürmekte yabancı sermayeyi çekmek açısından bir seçenek olabilir. Şu anda da kurda bir müdahale olmadığından dolayı borsada aşağı yönlü hareketleri görüyoruz ve buralar hem yerli hem de yabancı için fırsat seviyeleri olduğunu düşünüyorum. Daha geri gelebilir mi? Evet, bir miktar daha geri gelebilir ama ben yarın biliyorsunuz Cuma olası bir geri çekilmeyle birlikte bir kademe daha alım yapabilirim borsa tarafında ve daha sonrasında da yükselişleri beklerim. Zaten şu anda da bekliyorum. Olası yükselişler devam ederse de artık 3 kademeli bir alımla borsa macerasını kapatabilirim de. Tabii borsanın düşmesine bir sürü sebep oldu. Burnumuzun dibindeki Orta Doğu'daki savaş. Kısa süreli de olsa geçtiğimiz gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu işte İsrail gözünü bize dikebilir cümleleri. Bugün faizlerin çok yüksek kalacağının artık belli olması veya verilerin bunu göstermesi de biliyorsunuz faizle borsa ters orantılıdır. Bu da borsayı düşüş yönünde etkiledi. Bir de Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mahkemesiyle ilgili sonuç bekleniyor. Bu da borsayı bir miktar tedirgin etmiş olabilir ve en büyük etken işlem hacminin oldukça düşük olması, para girişinin olmaması, yabancı girişinin olmaması. Ama yabancı girişi için de eli kulağındadır. Ben bundan 2,5 ay öncesinden beri ara ara hep söylüyorum. Ekim ayı ile birlikte borsada sert bir düşüş olur. Oradan sonra da yabancının girişi sağlanır ve borsa alır başını gider diye hep söylüyorum. Yine bu tür gelişmelerle karşı karşıyayız. Büyük ihtimalle de böyle olacak arkadaşlar. Yani çok da fazla yanılacağımı düşünmüyorum. Yanılırsam da biraz daha fazla beklerim. Orta ve uzun vadeli yatırımcıyım. Burada da yükselişler başladığında, belli bir doygunluğa ulaşıldığında buradan da çıkarım. Daha fırsat veren bir enstrüman varsa oraya da geçerim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yarın çok önemli olacak. Alım yapacaksanız da yarın Altın tarafında biraz bekleyin derim. 3.30'dan sonra yarın 15.30'dan sonra veriler gelecek. Tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranları verisi, bunlar bir volatilite yaratabilir. Belki bir alım fırsatı, yani dişe dokunur bir alım fırsatı gelebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı, mutlu akşamlar dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.